Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgeni kısaca anlatmak istiyorum. Bütün kenarları birbirlerine eşit. Bütün iç açıları altmışar derece olan özel bir üçgen. En sevdiğim üçgenlerden biri. Burada bilmemiz gereken en önemli iki özellik şu. Yani eşkenar üçgene bir yükseklik çektiğimde burada A'dan da çekebilirim, B'den de çekebilirim. Aynı şekilde C'den de çekebilirim. Bunların bütün hepsinin yüksek şeyleri, uzunlukları aynıdır. Eşkenar üçgen özel bir üçgen olduğu için. Tabi burada bir kenar uzunluğu eğer biliniyorsa buradan yüksekliği A kök üç bölü iki olarak ezberleyebiliriz. Aynı şekilde üçgenin, yani bu eşkenar üçgenin alanını yine bir kenar uzunluğu biliniyorsa A kare kök üç bölü dört olarak ezberleyebiliriz. Yani bu iki formül bize işlemlerde hız kazandıracak. Bir daha bir daha ben e, yüksekliği işte otuz altmış doksan üçgeninden bulmaya çalışmayacağım. Bunlar hafızamda bulunduğu sürece işlemlerde bize hız kazandıracak. Aynı zamanda yükseklik, kenar ortaya, kenar ortay, açı ortaya hepsi aynı doğrudur yani. İki gün önce verdiğim ikizkenar üçgendeki özelliklerin hepsi eşkenar üçgende de uygulanabilir. Bir, e, bununla ilgili örnek soru çözümüne geçeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir eşkenar üçgen örneğimle karşınızdayım. E, burada A B C bir eşkenar üçgen olarak verilmiş. D E A B'ye dik, E F A C'ye dik, D E uzunluğu üç kök üç, E F uzunluğu yedi kök üç ve X nedir deniyor. Şimdi bakın, eşkenar üçgenin her bir iç açısı altmış dereceydi. Burası da altmış derece. Burası da altmış derece. Dolayısıyla doksan altmış daha yüz elli olup buradaki E açısı otuz, diğer taraftaki E açısı da yine otuz derecedir. otuz altmış doksan üçgeninin kuralı neydi? Hemen kısaca şurada bir hatırlayalım. doksan, otuz ve altmış vardı. altmış derece doksanın, otuzun karşısı A ise doksanın karşısı iki A olmak zorunda. altmışın karşısı ise altmış derecenin karşısı ise kök üç A olmak zorundaydı. Yani altmışın karşısı yedi kök üç ise otuzun karşısı otomatik olarak yedi olur. doksan ise otuzun karşısının iki katı, yani E C uzunluğu on dört olmak zorunda. Yine aynı şekilde D B, D B E üçgeninde de altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı üç olmak zorunda. doksanın karşısı ise otuzun iki katı, yani altı birim olmak zorunda. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu yirmi olarak bulduk. Bütün kenar uzunlukları eşit olmak zorundaydı.
Dolayısıyla x artı yedi eşittir yirmi dersek x uzunluğu buradan on üç birim bulunur. Bir sonraki soru çözümüm orta zorlukta bir soru ve T, e, üniversite sınavında çıkmış bir soru şeklinde olacak. Görüşmek üzere.